Herkese merhaba, ben Elif Kenan. Bugün sizlerle bu videoda taşıyıcı annelik üzerine konuşacağız. Bu konuyu nasıl seçtim? Geçenlerde Lily Collins, herkesin bildiği adıyla Emily in Paris'teki Emily, taşıyıcı annelik vasıtasıyla anne olduğunu duyurdu. Bunun üzerine benim Instagram'da çok severek takip ettiğim bir influencer, takipçisinin taşıyıcı anneliğe karşı olduğunu paylaştığı bir özel mesajı storylerinde paylaşarak bu şekilde düşünebiliyorsanız ya çok cahilsinizdir ya da çok kötüsünüzdür şeyiyle yayınladım. Ben de eğer taşıyıcı anneliğe karşıysanız cahil misinizdir veya çok kötü müsünüzdür üzerine bu videoyu çekmeye karar verdim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle taşıyıcı annelikte iki versiyon var. Biri geleneksel taşıyıcı annelik, diğeri ise gestasyonel taşıyıcı annelik. Geleneksel taşıyıcı annelikte rahmini kiraladığınız annenin yumurtasını da kullanıyorsunuz. Yani bu geleneksel taşıyıcı annelik versiyonunda zaten hani annenin hem rahmini kullanıyorsunuz hem yumurtasını kullanıyorsunuz. O anne hem çocuğu dokuz ay karnında taşımış oluyor hem de tamamen kendi genetiğini taşıyan çocuğu doğurup ilerideki anne ve babasına veriyor. Neden ahlaki ve etik açıdan karşı olunabileceğini herkes zaten tahmin edebilir diye. Bu geleneksel taşıyıcı annelik versiyonunu değil, gestasyonel taşıyıcı annelik versiyonu üzerinden buradaki etik, ahlaki ve hukuki tartışmaları yapacağız. Bu gestasyonel taşıyıcı annelikte ise sadece kadının rahmini kullanıyorsunuz. Bu taşıyıcı annelikte ise yumurta ve sperm tamamen dışarıdan kadının rahmine enjekte ediliyor. Öncelikle Türk hukukunda durum nasıl ona bakalım. Mater semper certa est diye Türkiye'de Latin hukukundan gelen bir ilke var. Bu ilke anne her zaman bellidir diyor. Bu Türk Medeni Kanunu iki yüz seksen ikinci maddede çocukla ana arasındaki bağ doğumla kurulur şeklinde ifade ediliyor. Türk hukukunda baba ile bağ eğer anne ile evliyse, çocuğun annesiyle evliyse evlilik bağıyla kurulabiliyor. Daha sonra çocuğu tanıma, babanın kendi isteğiyle çocuğu tanımasıyla kurulabiliyor veya babalık davasıyla kurulabiliyor. Baba açısından durum farklı ama anne açısından direkt analık çocuğun doğumuyla kuruluyor ve ilk başta bahsettiğim bu Latin ilkesine dayanıyor aslında. Anne her zaman bellidir, Latin ilkesine dayanıyor. İlk önce iki bin on yılında üremeye yardımcı tedavi uygulamaları yönetmeliğinde yasaklanıyor bu taşıyıcı annelik ve buna yardımcı olan işte buna yardımcı olan merkezlerin ruhsatı iptal ediliyor. Hatta bunu yardımcı olan işte doktorun, buna yardımcı olan kişilerin ruhsatı elinden alınıyor. Hatta siz bunu yurt dışında bir merkeze yönlendirirseniz merkeziniz üç ay süreyle kapatılıyor. Bir daha tekrarlarsanız tamamen ruhsatınız iptal ediliyor gibi. Öncelikle üremeye yardımcı tedavi merkezleri yönetmeliğinde yasaklanıyor. Fakat daha sonra anayasa tarafından güvence altına alınan bir hak olan üreme hakkı yönetmelikte yasaklanamaz diye hukukçular bunu eleştiriyor.
Anayasadaki haklar aslında tamamen sınırsız, yasaklanamaz haklar değil. Anayasadaki haklarınız da sınırlandırılabilir. Anayasadaki haklarınız sınırlandırılacaksa bunun kanunilik ilkesine uygun bir şekilde yapılması gerekiyor. Yani bir kanunla yasaklanması gerekiyor. Daha sonra iki bin on sekiz yılında organ ve doku alınması, saklanması, aşılanması ve nakli hakkındaki kanuna ek bir madde ekleyerek direkt kanunda da yasaklanmış oluyor. Ayrıca Türk Ceza Kanunu madde doksan birde de organ ve doku ticareti suçunun kapsamına giriyor ve bu şekilde reklamını yapmak, aracılık etmek de Türk hukukunda suç. Gördüğünüz üzere Türk hukukunda taşıyıcı annelik yasal değil. Peki diğer ülkelerin hukuklarında bu durum nasıl? Biraz da ona bakalım. Taşıyıcı anneliği yasaklayan ülkelerin başında Almanya, Fransa, Avusturya, Finlandiya, Norveç, Portekiz, İspanya, İsveç gibi ülkeler geliyor. Bir de e, bazı ülkelerde taşıyıcı annelik tamamen yasaklı değil. Fakat bunun reklamını yapmanız yasak. Yani altruistik diye geçiyor. Sadece fedakar biçimde yapılan taşıyıcı anneliğe izin veriliyor. Sadece fedakar biçimde yapılan ne demek? Bu konuyla ilgili siz bir merkez açamıyorsunuz. Yani kadınlar oraya başvuruyor, öbürü de oraya başvuruyor. Buna aracılık edemiyorsunuz. Ve siz kendiniz eğer bir taşıyıcı anne olmak istiyorsanız benim rahmim kiralıktır gibi bir açıklama, bir reklam yapamıyorsunuz veya zengin bir taşıyıcı anne arayan bir ebeveyn tarafındaysanız da biz böyle bir hizmet almak istiyoruz diye bir yere başvurup reklam veremiyorsunuz. Bu fedakar altruistik ülkelerde sadece hani kardeşiniz, güvenebildiğiniz bir kuzeniniz veya çok yakın bir arkadaşınız bu taşıyıcı anneliği sizin için yapabiliyor. Bu taşıyıcı annelik için imzalanan sözleşmede taşıyıcı anneye medikal masrafları dışarı dışında bir ek ücret ödenmesini öngöremiyorsunuz. Bu fedakar yaklaşımı benimseyen ülkelerde Hollanda, İngiltere, Amerika'nın bazı eyaletleri, Belçika gibi ülkeler yer alıyor. Peki hangi ülkelerde bu tamamen serbest? Rusya, Ukrayna, Amerika'nın işte Kaliforniya gibi bazı eyaletleri ve şu anda çok popüler olan Gürcistan. Taşıyıcı anneliğin ne gibi problemleri var? Bu problemlerin başında çocuğun pasaportu geliyor. Siz bu taşıyıcı anneliğe izin vermeyen bir ülkede yaşıyorsanız ve taşıyıcı anneye izin veren bir ülkeye gidip bu şekilde anne o anne baba olduysanız çok büyük bir pasaport sorununa yol açıyor. Hatta Fransa'da böyle bir dava olmuş. Madison davası diye geçiyor bu dava ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar çıkmış. Fransa bu taşıyıcı anneliğe o kadar karşı ki bir Fransız çift yurt dışında taşıyıcı annelik vasıtasıyla çocuk sahibi oluyor ve daha sonra çocuklarına hani Fransız pasaportu vermek istiyorlar. Fakat Fransa bu taşıyıcı anneliği yasaklayan kanunu bu bizim kamu düzenimizdendir ve biz bu çocuğa Fransız pasaportu verip sizin altınıza kaydedemeyiz diyor. Fransız mahkemeleri bu şekilde karar veriyor. Sonra temyiz ediliyor. Fransız üst mahkemeleri de yine bu şekilde karar verdikten sonra aile Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne çıkıyor ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Fransa'nın bu kamu düzenini koruyan, taşıyıcı anneliği yasaklayan kanun maddeleri çocuğun üstün yararından, çocuğun aileyle bağ kurması gibi bir üstün yarardan daha üstün değildir diyerek Fransa'ya ihlal kararı veriyor. Bu örnekte de görebileceğimiz üzere taşıyıcı annelik şeyi o çocuğun hangi aileye kaydolacağı, pasaportu gibi önemli hukuki sorunlar yaratıyor. Hem hukuki ve hem de etik olarak yarattığı diğer sorunlarsa ailelerin çocukları almak istemediğinde ortaya çıkıyor. Diyebilirsiniz ki bir aile zaten buna karar vermiş, gitmiş oraya, hani bu kadar para ödemiş, bu çocukları neden almak istemiyorlar? Çünkü çocuklar özürlü doğabiliyor. Yani zaten siz normal koşullarda da çocuk yaptığınızda çocuğunuz Down sendromlu veya işte iyileştirilemeyecek bir hastalığa sahip olarak doğabilir. Bu tabii ki taşıyıcı annelikte de geçerli. Fakat aileler bu durumda, yani kendi doğurmadıkları çocuk Down sendromlu veya hasta olduğu zaman çocuğu almayıp kaçabiliyorlar. Yani aslında buraya baktığınız zaman eğer derseniz ki bu bir sözleşme, rızaya dayalı, işte bir taraf para veriyor, bir taraf bir şey kiralıyor ve sonra bir şey satıyor. E, tüketici haklarına baktığınız zaman aslında o çocuk beklenilen özelliklerde bir çocuk değil. Fakat ebeveyn olarak baktığınız zaman da hani aile, aile ve ebeveyn açısından baktığınızda da bu çok sorunlu bir bakış açısı olmuş oluyor. Yani orada baktığınız, yani tüketici hakkı olarak bakamıyorsunuz o çocuğa. Bunun dışında bir diğer etik problem de o çocuk annenin karnına düştüğü andan itibaren anne hormon salgılamaya başlıyor ve annelerin işte bu annelik içgüdüleri, hani bu yangına bile çocukları için atlayabilen anneler prolaktin hormonu, yani süt vermeye de yarayan prolaktin hormonu sayesinde bu annelik içgüdüsü ortaya çıkıyor. Bu o çocuk bir kadının rahmine düştüğü zaman kadın aslında bilinçli olarak o çocuğun kendi genetiğini taşımayan bir çocuk olduğunu bilse bile vücudu bunu bilmiyor ve o çocukla bağ kuruyor. İşte o çocuk akşamleyin tekme attığında, kalbini dinlediği zaman, doğurduğunda o salgıladığı prolaktin hormonlarıyla o anneyle bir bağ kuruyor ve hatta Amerika'da böyle bir sürü olay var. İşte bu yurt dışında gidip direkt çocuğu hiç anneye göstermeden alınıp gittiğinde olamıyor bu tabii ama Amerika'da da yasal olduğu için bazı taşıyıcı anneler kararından vazgeçiyor ve çocuğu kaçırmaya falan çalışıyor. Böyle de bir sürü örnek var. Yani anneler aslında o çocukla bir bağ kuruyor. Burada benim çok sevdiğim Michael Sandel diye bir Amerikalı profesörü var. Harvard hukukla ilgili dersler veren, yani hukuku böyle sosyolojik ve felsefi açıdan inceleyen dersler veren bir profesör. Hatta bu adamın e, diğer konularla ilgili görüşleriyle ilgili birkaç video daha yapmak istiyorum. Burada Michael Sandel e, taşıyıcı anneliği iki şekilde karşı çıkıyor. Karşı çıktığı ilk konu rıza ile ilgili. Herkes diyor ki işte aslında anne bir rıza göstererek orada taşıyıcı anne olmaya karar veriyor. Fakat Michael Sandel diyor ki bu annenin verdiği rıza geçer, tam olarak hukuki olarak geçerli bir rıza değildir. Çünkü genelde anneler bu rızayı maddi olarak zor durumda olduğu ve paraya ihtiyacı olduğu, parası olmadığı için bu rızayı veriyor. Biz bu paraya ihtiyacı olma düşkünlük durumunu kullanarak aslında bu rızayı alıyoruz ve anne rızayı verdiği anda aslında o çocukla nasıl bir bağ kuracağını, nasıl hormonlar salgılayacağını, o çocuk doğduğunda ne hissedeceğini bilmediği için önceden verdiği rıza tam olarak bilgilendirilmiş bir rıza değil. Çünkü ne olacağını ve ne hissedeceğini bilmeden verdiği bir rıza olduğu için Michael Sandel taşıyıcı annelikte verilen rızanın geçerli olmadığını düşünüyor. İkinci olarak da taşıyıcı anneliği insan hayatını ve ebeveynliğin değerini düşüren bir şey olarak görüyor ve ben de buna katılıyorum. Gerçekten insan hayatı, bir insanın kadını, vücudunu kiralamak çok basit bir şey haline geliyor. Bu videoda tabii kendi görüşüm olan ve ben kendim aslında karşıyım ama birazcık bu konuyu destekleyen görüşler de ne diyor onu da konuşalım. Tabii ki taşıyıcı anneliği destekleyen insanlar da var ve bunlardan liberteryenler diyorlar ki sözleşmeyi yapan taraflar tamamen özgür, öbür taraf çocuk sahibi olmak istiyor, öbür taraf da para kazanmak istiyor ve bunu tamamen kendi özgür iradeleriyle böyle bir sözleşme, böyle bir anlaşma yapıyorlar diyor. Faydacılar da diyor ki iki tarafın da faydasına olan bir sözleşme yapılıyor burada. Bakıyorsunuz kadın çok fakir. Bu konuyla ilgili Hindistan örneği verilir. Hindistan'da bir kadın diyelim ki bir yıl çocuğu, dokuz ay çocuğu taşıyarak on bin yirmi bin dolar gibi bir para alıyor. Ve bu kadınlar genelde Hindistan'ın köylerinde gerçekten çok fakir olarak tarlada çalışan, belki yani çalışacak iş bile bulamayan kadınlar ve bu dokuz ayda kazandığı parayı aslında Hindistan'da başka, yani kendi yapabileceği diğer işlerle yirmi yılda kazanacak belki. Yani belki ömrü boyunca bu kadar para kazanamayacak yani. Bu kadın aslında bunu faydalı görüyor. Diyor ki ben dokuz ayda bu kadar para kazanabiliyorum hızlı bir şekilde. Ve bu parayı başka bir şekilde diğer yapabileceği kendi alternatifindeki diğer işlerden kazanma ihtimali yok. Diğer tarafta da bakıyorsunuz aile çocuk sahibi olmak istiyor ve bunun için harcayabilecek bir parası var ve iki tarafında tamamen faydasını oluyor. Ebeveyn tarafı istediği çocuğa kavuşuyor. Kadın da normalde asla o kadar sürede çalışıp kazanamayacağı bir parayı kazanmış oluyor ve fakir bir kadın görece olarak maddi durumunu düzeltmiş oluyor. İki tarafta fayda sağlıyor bu anlaşmadan diyenler de var. Bu e, taşıyıcı annelik anlaşmasına feminizm, eşitlik bakış açısından bakıp da şöyle diyenler var. Erkek üreme yeteneğini satabiliyorsa kadınlar da üreme yeteneğini satabilmeli. Aksi halde bu eşitliğe aykırı olur diyenler de var. Son olarak taşıyıcı anneliğin önceden yasal olduğu fakat sonra kötü olaylarla yasaklandığı birkaç ülkeden de söz edip videoyu kapatacağım. Tayland eskiden Asya'da taşıyıcı anneliğin çok yapıldığı bir bölgeymiş ve Tayland'da gemi bebek diye bir bebek doğuyor ve ailesi Down sendromlu diye, yani para veren ailesi bu bebeği Down sendromlu diye almak istemiyor ve daha sonra iki bin on beş yılında bu gemi bebek olayından sonra Tayland'da taşıyıcı annelik yasaklanıyor. Tayland'da taşıyıcı annelik yasaklandıktan sonra bu taşıyıcı annelik, Tayland'da yapan taşıyıcı annelik yapan şirket Nepal'e ve Kamboçya'ya kayıyor. Bir yıl sonra iki bin on altı yılında burada da yine ailelerin çocuklar özürlü doğduktan sonra almak istememesi gibi travmatik olaylardan sonra bu ülkede de yasaklanıyor. Ve Hindistan'da da bu konuyla ilgili hatta bir film izlemiştim. Mimi, Netflix'te var. Yabancı bir aile geliyor. Hintli fakir bir kıza para ödüyor. Daha sonra çocuğun özürlü olduğunu duyduklarında ve ama artık alınamayacak bir noktaya gelmiş. sekizinci ayında mı bayağı ge-, ilerlemiş bir ayında kaçıp gidiyorlar. Ama daha sonra çocuk işte aslında özürlü doğmuyor falan gibi bir hi-, hikayesi olan bir film var. Ee, Hindistan'da da bayağı tartışılmış bir konu ve iki bin yirmi bir yılında, bu arada Tayland'da da bu şekilde, sadece yurt dışından gelenlere değil sadece kendi vatandaşlarının taşıyıcı anneliğe başvurmasını sağlayan bir yasa geçiriyorlar. Yani aslında tamamen engellemiyorlar fakat bunun ticari bir şekilde yurt dışındaki zenginler tarafından sömürülmesini önlüyorlar. Şu anda baktığınız zaman işte bu Hindistan'da da sadece kendi vatandaşlarına verilen ve yurt dışındakilerin taşıyıcı annelik hizmetini kullanmasını engelleyen bu iki bin yirmi birdeki yasadan sonra şu anda taşıyıcı annelik Gürcistan'a kaymış durumda. Taşıyıcı annelikle ilgili aramalar yaptığınızda Gürcistan'dan bir sürü video çıkıyor. Şu anda bu işler Gürcistan'da devam ediyor. Daha bir tane videoda şöyle bir şey vardı. Bir kadınla adam çocuk sahibi olmak istiyor ve Gürcistan'da taşıyıcı annelik yoluyla sekiz tane çocuk sahibi oluyorlar. Zaten zengin bir aile. Oradaki spiker şey soruyor, hani neden sekiz çocuk sahibi olmak, neden sekiz so-, çocuk sahibi oldunuz? Yani neden olmasın ki diyor kadın. Gürcistan'da bu bayağı yasal ve hani hiçbir şekilde sağlık sorununuz olmadan da gidip istediğiniz kadar çocuk sahibi olabiliyorsunuz. Bugünlük benim anlatacaklarım bu kadar. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz neler? Taşıyıcı anneliği destekliyor musunuz? Yoksa bizim ülkemizdeki ve işte Almanya, Fransa, İsveç gibi diğer ülkelerdeki gibi yasaklı olması daha mı iyi? Yorumlarınızı aşağıya yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.